Orayı çek arkaya.
Sayın Savcımız mevcut delillere göre müvekkillerin bu suçları işledikleri yönünde bir kanaatle müvekkilleri Sulh Ceza Mahkemesi'ne sevk etti. Sulh Ceza Mahkemesi'nde yargılama ve duruşma sırasında mahkeme yeterli ve kesin inandırıcı şüphe ve kanaat olmadığı için özgürlük hakkının daha önemli olduğunu belirterek müvekkillerin adli kontrolle tutuksuz yargılanmak üzere tahliyelerine karar verdi. Bugün öğle sıralarında yine Sürmene Adliyesi'ne gittik. Dosyada gizlilik kararı mevcut. Ceza Muhakeme Usulü Kanunu 153. maddesinde hangi konularda gizlilik kararı verileceğini düzenlemektedir. Bilirkişi raporları bu gizlilik kararının dışındadır. Bu şekilde bir bilirkişi raporunu irdeledik. Olay yerinde çifte tabir edilen kırmalı bir tüfek ele geçirilmiş. Tüfekten ateş edildiği belirtilen iki tane kartuş bulunmuş. İki tane kartuşun iğne vurma izi itibariyle o silahtan atıldığı tespit edilmiş. Fakat çıkan saçma tanelerinin ve yaralananın kişinde ve otobüsün üzerinde bulunan saçma tanelerinin üzerinde av tüfeği olması sebebiyle av tüfeklerinde yiv ve set izi bulunmadığı için bu saçmaların bu tüfekten mi çıkıp başka bir tüfekten mi çıkıp çıkmadığına ilişkin bir tespitin de bilimsel olarak olamayacağına dair bir rapor dosyada gördük. Facebook'taki paylaşımların ve Facebook'taki yazı niteliğinin işte yazılmasından dolayı müvekkilleri şüpheli olarak değerlendirmiş ve bu delillerin yeterli olacağı inancıyla mevcut adli kontrolle tutuksuz yargılanma kararına itiraz etmiştir. Savcımızla yaptığımız görüşmede dosyada yeterli derecede delillerin mevcut olduğunu ve soruşturma yetkisi ve görevinin Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı olması sebebiyle dosyayı fezlekeye bağlayarak Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığına göndermiştir. Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı dosyanın yeterli mi yetersiz mi, yeniden başka konudaki delillerin değerlendirilmesi gerekip gerekmediği konusunda kanaatini açıklayacaktır. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Müvekkillerle yapmış olduğum görüşmede dosyanın ve muhteviyatında müvekkillerin bu eylemi gerçekleştirdiklerine dair herhangi bir delil bulunmadığı gibi vicdanen de ben müvekkillerin bu eylemi gerçekleştirdiklerine inanmıyorum. Çünkü birçok soruşturma dosyasında görev aldık, dosya okuduk, avukatlık yaptık. Kişilerin hangi eylemi nasıl yaptığı, nereye gittiği, ne yaptığı, nasıl gerçekleştirdiğine yönelik sorularla karşılaşması gerekirken müvekkilin o gün neden oradaydın veya bir gün sonra niye kahvaltıya gittin, kahvaltıya gitmedin şeklinde sorular var. Muhtemelen Trabzon Emniyet Müdürlüğü yetkilileri de bu müvekkiller üzerinde gerçek fail olmadıklarını bilmekte ve değerlendirmektedirler. Araştırmalarını sürdüreceklerdir. Gerçek suç failini yakalayacaklardır. Buna inanıyoruz.
Dolaşıyor, baskı yapılıyor, çocuklar yırtılacak falan diye.
Yok, yok. Baskı Emniyet Müdürlüğü'nün kamu görevini yürüten insanlardır. Yani suçsuz bir insana başkasının suçunu yüklemek gibi bir görev kimseye verilmemiştir. Vicdanen de bunu kabul etmezler.
Sonuç olarak tabanca.
Av tüfeğinin niteliğini baktığınız zaman av tüfeğinden çıkan bir saçmanın tespiti de imkansızdır. Onu da biraz önce belirttiğimiz gibi bilimsel olarak bir iz bırakmıyor. İz bırakmadığı için de tespit edemezsiniz.
Neyse gereken neyse abi sorun abi sorun öğrenin abi. Ben 50 kişi.
Kesinlikle bizle alakalı bir durum değil yani. Normalde Rize'ye gittim, geldim. Dönüşte normal bir vatandaş gibi olay anında gittim, iştirak ettim, baktım. Ondan sonra yani normal meraktan, taraftarlık duygusundan dolayı bir paylaşım yaptım Face'te. Fener otobüsünün sürmene saldırıdan dolayı önü kesilmiştir diye. Ondan sonra zaten o paylaşımdan dolayı zaten beni aldılar yola yani.
Üzüldüğünü yazmışsın, bilmem neyi yazmışsın.
Görünen paylaşımlar görünüyor. Hatta yani ben olduğu gibi telefonlarım her şey araştırılsın dedim yani. Sadece o paylaşım var yani. Ben koyu bir fanatik değilim. Trabzonspor'u seviyorum, tamam. Yalan yok yani. Fener'e karşı da bir düşmanlığım yok yani. Sadece bir paylaşım yaptım. Ondan sonra
Normalde sen bu olayı kınıyor musun yani böyle bir olay? Nasıl der?
ben bu olayı kesinlikle kınıyorum ya. Çünkü vahşet yani. Öyle bir şeye ben destek olamam ki yani. Çünkü orada bir şoför sonuçta bak. Yani şoför orada eziyet çekti. Ölebilirdi de o insan yani. Öyle bir şey ben hatta Face'teki paylaşımlarda da ona ben belirttim. Ama nasıldıysa yani orada bir yaptığımız paylaşım yanlış algılandı. Ondan sonra zaten anladık.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben zaten gereken ifadeyi gereken birimlere verdim. Yani bu olayı ben de yapanları kınıyorum. Şu anda biz mağduruz, suçlu değil mağduruz biz şu anda. Benim alınma nedenim de Emre'nin teyzesinin oğlu olduğum için alınmışım ben. Arabası da benim üzerime olduğu için araba oradan geçsin, bu arabanın sahibi sensin diye benim olayla uzaktan yakından hiçbir ilgim alakam yoktur. Nerede, saat kaçta, ne zaman olduğunu da polis memuru arkadaşlardan öğrenmişim.
Oysa ki olay günü siz evdeydiniz yani.
Evdeydim, ben çalışan adamım yani.
Evdeydiniz.
Ekmeğimi çalışmaktan çıkaran adamım yani. Spordan ben faydalanan bir insan değilim.
Teşekkür ediyoruz. Çok geçmiş olsun.
Bir şey değil. Adalete inanıyoruz. Avukatımıza da güveniyoruz.